İyi geceler yavrularım. Bugün size çok mutlu olduğum bir anı daha anlatacağım. Arkadaşımın kız kardeşine gittik. Çok güzeldi. Yedinci katta oturuyorlardı ama çok sıcaktı. Havada da hiç yel esmiyordu. Hepimiz o sıcakta bayıldık. Ama yapacak bir şeylerimiz yoktu. Mecburduk oturmaya. Biraz sonra abla dedi, istersen bahçeye götüreyim çayları. Dur dur dedim, zaten bir bardak daha içeriz biter. Bir bardak daha içtik. Kuru yemişlerimizi aldık, bahçeye indik. Küfür küfür esiyor. O kadar güzel ki. Çok sevindim. Hiç olmazsa bir hava vardı. Sonra oraya ağaçlara salıncak kurmuş. Diğer ağaca hamak kurmuş. İşte eski koltukları getirmiş, onları da oraya koymuş. Kısacası orası da bir ev gibi olmuş. Ağaçların arasından da çok kalın bir naylonla yağmur koltuklara gelmesin diye onu da güzelce örtmüş. Fakat yan taraflardan her yeri seyrediyorsunuz. Daha tabii ektiklerinden herhangi bir şey olmamış, daha çıkmamışlar. Ama ağaçları büyümüş, kaç senedir. Hatta bazıları meyve bile veriyormuş. Zaten ağaç dikmeyi o kadar çok seviyor ki. Meyve ağacı bir meyvanın çekirdeğini bulunca mutlaka eker. İşte biz kuru yemişlerimizi yerken Leman abla gel seni hamağa bindireyim dedi. Ben hayatımda hiç hamağa binmemiştim. Korktum. Kız dedim, şişmanım da düşerim, bir yerimi kırarım. Yok yok Leman abla zaten yüksek değil dedi. Beni güzelce hamağa bindirdiler, salladılar. O kadar güzelmiş ki, o kadar güzelmiş ki bayıldım. Bir hayli sallandım. Yeter yavrum dedi. İndim yavaşça. Gel dedi, biraz da salıncakta sallayayım. Sen uzun süredir sallanmamışsındır. Doğru yavrularım. Belki altmış senedir falan hiç mi hiç sallanmadım. O da çok hoşuma gitti. Tekrar indik. Tekrar kuru yemişlerimizi yedik. Sohbetimizin devamını yaptık. Trafiğin azaldığı bir saate gelince Allah'a ısmarladık dedik.
Hayatımda o günkü kadar oradaki o mutluluğu hiçbir yerde tadamadım. Seni seven dostların var. Seni seven, mutlu eden insanlar var. Senin için çırpınan kişiler. İnşallah yavrularım sizler için de böyle olur. Arkadaşlarım bana ilgi, sevgi, saygı gösterdiği sürece o kadar mutlu oluyorum ki. Çünkü onlara ben de gösteriyorum. Ben de onlara bu güzellikleri veriyorum. Öyleyse karşılıklı alışveriş. Hiç kimse bir şey beklemeden bir iş yaparsa karşıdan da sana aynısı geliyor. Rabbim zaten bizden ne istiyor? İnsanlık istiyor. Öyleyse yavrularım biz insan olalım, sayalım, sevinelim ve birbirimizle dost kalalım. Bazen insan çok mutsuz olur. Hani derler ya, karalar mı bağladın? Halbuki biz düşündüğümüz sürece, biz o kötü şeylerle kafamızı yorduğumuz sürece düşünceler o işin çözülmesine yardımcı olmuyor. Bilakis konuları bir köşeye bırakıp sakin sakin o işi nasıl çözeceğimizi düşünmeli. İşte ben de öyle yapıyorum. Sizler de mutlaka öyle yapıyorsundur. Evet yavrularım, sizi çok ama çok seviyorum. Hepinizi candan öpüyorum. İyi geceler yavrularım, iyi geceler. Esen kalın.